Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün parkurun devamını kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son lav ve doğa şeyini yapmıştık. Şimdi neler kaldı? Hava ve su kalmış. Hemen suya gireyim. Lavın karşısı. Hem bunda ekranda kaplanmaz diye düşünüyorum. Havalı bir giriş olsun istedim. Aha, buzlar var. Tamam. Bir yandan sıkıntı, bir yandan güzel olacak. Ben yine spawn pointleri alacağım. Akşam bu arada bu parkurun ikinci bölümü, birinci bölümünü izlemek istiyorsanız videonun sonunda koyacağım parkurun birinci bölümünü. Videonun sonundan ulaşabilirsiniz. Ben niye oraya? He, orası bence kandırma yani. Bence oraya atlanmayacak. Bismillah. Evet. Şey, hep imanlı olun. Bir saniye. Bu zaten tek blok bildiğin. Ya nasıl ya? Tamam, oraya bir daha geldiğimde checkpoint alacağım. Bir daha uğraşamam oraya ama checkpoint almayı unuttum ben zaten. Yoksa alırdım. Ben şimdi buraya. Ama oraya nasıl atlayamadım ben? Neyse, sakinim. Evet. Sonra ben buraya spawn point alayım. Şöyle chat'i bir silelim. Hadi bakayım son an. Ay, atlayamayacağım zaten. Bir blokluk yerden düşen parkurcu mudur? Lu. Evet, hemen spawn point'imizi aldığımıza göre atlayabiliriz. İyi ki de almışız. Hadi. Aa, çok güzel. Olsun olsun. Of, çok iyi geçecektim. Hadi be. Ay, merdiven varmış. Son anda. Ya ben niye havalı geçmeye çalışıyorum ki? Normal düz geçişli. Ya. Anladım ya. Kolay artık. Bunlar kolay. Hemen şuraya şöyle bir spawn point çekelim. Ya sen ciddi misin? Neyse, oralar çok uzak değil. Gece görüşüme gitmesini istemiyorum. Ama maalesef zorunda gibi hissediyorum artık. Hemen şu chatte çok kötü duruyor. Ay, ben kendimi buzlu zannettim.
Ya gece görüşü vermeyeyim, ne olacak? Ama çok kötü gözüküyor. Ben alışırım da sizi bilmem. Hemen vereyim. Aa, şuraya spawn point de çekeyim bari. Hemen. Ya. Ben niye buradan başlıyorum ki? Aa, ne? Ne? Sen ciddi misin? Oh, yaptım. Evet, mantığımızı konuşturduk. Ve spawn. Ben niye kendim yazıyorum bilmiyorum ama artık yaz. Evet, 21 FPS'e devam ediyoruz. Çok güzel. Evet, 21 FPS çok güzel şekilde. Heh, tamam, düzeldi, 100 120 oldu. Bismillah. Tamam. Tamam tamam. Çok güzel. Hemen şuraya şöyle bir checkpoint. Tamam, zaten burası kolay. Evet, burası da bitti. Hemen şurası bitti. Sadece burası kaldı. Üçü de bitti. Şimdi bunlar ne? Ben bunları merak ediyorum. Niye her bölümde var? Bunlar küçük parkur mu yoksa böyle? Yo. Neyse. Niye ya ben böyle şu an olmaz olsun. Ya oradan da düşme ya. Ne portal şey çıktı orada. Bana abi. Tamam, bunda ışık var ya. Işık da ışığın olduğu yerde gece görüşüne gerek. Ama çok kötü gözüküyor ya. Bir saniye, ben arkadaşlar 2 dakikalığına sürekli kendime gece görüşü vermekten bıktım. Hemen. Neredeydi o? Denetim nerede mi? Neredeydi bu? Aa, unuttum. Neyse, o zaman komutla vereceğim. I give Kuzyy. Ya.
Evet, şöyle hemen bir haritanın dışına. Oo, çok güzelmiş yalnız, haritayı çok güzel yapmış. Hemen şuraya. Chatiniz kirlenmesin diye. Bir de böyle yapacağım ama inşallah şey olmaz. Tamam. Şimdi geri dönelim. Artık çok şükür olmadı ama neyse, şimdi de Game Mode 0'a geçelim. Evet. Çok hızlı bir şekilde geçtik. Hemen şöyle bir kill. Evet oldu ama niyeyse birazcık kasıyor. Birazcık kasıyor. Sinirim de azıcık bozulmaya başlıyor. Heh. Şimdi buradan düşeceğim. Ama hemen şöyle sonra bir spawn point. Yoksa ben bir daha buraya asla gelmem. Şimdi şuraya şöyle bir spawn point. İyi ki almışım. Şimdi havada doğarsam çok kötü olur. Bu parkur için hiç iyi olmaz. Yani videoda normal geçerim ama devamını bilmem. Devamında belki parkuru patlatabilirim. Ha arkadaşlar, hatta ben bundan sonra her parkur videomda parkuru bitirdikten sonra haritayı patlatacağım. Eğlencesine. Çünkü sinirimi bozan parkurlar, daha doğrusu öyle diyeyim. Çünkü bütün parkurlar siniri bozuyor, onu da diyebilirim. Ama ya bir hareket yapalım dedik. Onu da pişman ettiniz. Ya yeter. Tamam. Hadi. Tamam. Hemen şöyle bir checkpoint alacağım. Tabii ki alacağım. Herkesin hakkıdır. Hemen. Oh. Evet, zaten şimdi geçelim bakın arkadaşlar. Bir kere geçtim ve devamı geliyor. Arkadaşlar tabii space'e bassaydım devamı gelirdi. Tabii eğer o bloğun üstüne durabilirsem devamı gelir. Heh. Devamı gelmeyebiliyormuş arkadaşlar. Buradan bunu öğrenmiş olduk.
Hemen nereden gidiyorduk? Buradan. Evet arkadaşlar, tek bir blokluk yerden geçmek biraz zor da olsa idare ediyoruz artık. <laughs> Neyse. Hadi işte bu. Hadi. Ya nasıl bir bloktan da kaçmaz ama ya. Neyse tamam. Tamam. Hep de bir blok, hep de bir blok. Ben niye yere bakarak atlıyorum? Yere değil yukarı bakacaksın ki daha çok zıplayasın. Şöyle. Ama o kadar da yukarı değil, o zaman da yönün gidiyor yani. Sinirlenmeye başlıyorum. Artık buraya bile atlayamıyorum ben. Niye oraya spawn point çekmedim? Ben niye sürekli buradan deneyesim geliyor ya? Ya ben niye oraya koşmadım? Sürekli bir niye var maalesef. Ya oran atlanmıyor neredeyse yani. Zor atladım ben oraya bir daha. Evet arkadaşlar, chat Kuzey yana aşağı düşürdü. Kuzey öldürüldü kelimeleriyle dolmuştur. Haberiniz olsun. O yüzden yapacağımız ilk şey düşmek değil bu arada. Yanlış anlamayın. Chat'i silmektir. Chat nasıl silinir diye soracak olursanız, chat F3D yaparak, yani F3 değil, üstlerdeki F3, onları yaparak chat'i silebiliriz. Bismillah. Ya. Vallahi olmuyor. Ya oluyordu ama zıplayabilseydim olacaktı. Vay. Ya o tam oraya geçtim diyelim ki ne olacak? Ondan sonrasını geçemeyeceğim. <clears throat> Şuraya. Ben bir daha artık oraya ışınlanmasana benim. Ah. Spawn point almazsam ben yine aynı şekilde gidiyorum ki. Ha bak bu şekilde. Ama anladınız yani. Şöyle. Ya benim niye FPS bu kadar? Ölünce bazen FPS çok yüksek oluyor. Ya ama oha ya. Oha. Cidden diyorum.
Çok garip bir şey yaşandı. Havaya bakarken yere baktım. Söylemesi bile garip. Böyle zaten kolay arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu parkur bitiyor. Şimdi gelin en eğlenceli kısma. Hemen şöyle. Caps. Açık yapmış caps. Çakmak. Çak. Arkadaşlar sizin çakmağınız var mı? Demek ki sizin var. Aa, benim yok. O zaman ne yapacağız? Bana bir... Bu ne? Bu ne şimdi? Neyse. Biraz uğraşmış. Biz de emeğinin hakkını verelim arkadaşlar. Hayır ya. Şunu bir kır. Hadi bakayım. Şimdi ben şöyle kendime bir ev inşa ediyorum ki patlamadan kurtulabileyim. Şöyle kapısı da olsun. Patlamadan sonra çıkabileyim. Tabii her yeri ayrı bir kez patlatacağım. Camları da olsun böyle. Üstü kapalı olsun tabii ki. Araba değil ne de olsa. Evet. Zemini de yapayım. Evet. Aa, yanlışlıkla evi patlatıyormuşum bir de, ne komik olurdu. Evet, çok iyi gidiyor şu anda. Tamam, buraya da bulaştı. Tamam. Çok güzel, tamam. Tamam, burası çok iyi. Heykel yapmışım ben bir de buraya. Evet, çok güzel. Laklı bir dünya sizi bekliyor.
Buraya biraz az koymuşum. Biraz daha koyayım. Evet arkadaşlar. Harita böyleydi işte açıkçası. Haritayı kim yaptıysa çok kötü yapmış. Çünkü her yer... Envanter gözükmesin bir saniye. Arkadaşlar haritayı kim yaptıysa çok kötü olmuş. Ha baksana her yer lav, her yer patlamış gibi duruyor. Kesinlikle arkadaşlar. Şaka da arkadaşlar. Harita çok güzel. Ama şimdi siz oldunuz mu? Hadi böyle sizi şekillendirelim. Bir tane patlama. Neyse şunları da. Ondan sonra şöyle bir yok. Kill Q E. Evet, şimdi bunları sildikten sonra. Evet, her şey silindi şu anda yerdeki. Çok temiz bir şey oldu. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evet. Sonu gelmiş haritamızda gördüğünüz gibi sonu bu şekilde oluyor. Neyse arkadaşlar. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Discord sunucum var. Gelirseniz de sevinirim. Arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz.